Herkese selam millet, ben yondaime gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben mükemmelim. Bugün gördüğünüz gibi size mükemmel bir sürpriz yaptım. Eski LoL map'inde oynuyoruz. Aynı 2013'lerde mi artık 2012'lerde mi, hangi yıllardaydı bu map? 2009'da mıydı? 2005'te miydi?
Ebenin.
Belki kiminizin doğum yılından bile eski map'teyiz yani. Dedem bilir, babam belki bilmez. Eski günleri yad etmek adına bugün Old Map'te bir Lee Sin oynayacağız. Sizden bu video için rekor beğeni istiyorum. Eğer bu videoya rekor beğeni gelirse yılbaşı özel karlı map'te mükemmel bir video gelecek.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakma.
Ama dediğim gibi beğenilerinizi bekliyorum. Kanalın tekrar direşmesi adına tekrar videolara başladık biliyorsunuz. Beğenelim. Oy, yaratıklara bir bak agam. Yaratıklara bir bak yani. 150 yıllık bir yaratık senaryosu var bu arada. Samimiye takıyor ya. Samimiye takıyor. Sen kayalara mayalara bak. Şu kayalara abi baksa ya, siz bunu değiştirmenize gerek yoktu. Biz bunlarla oynardık. Doğru mu? Agam vallahi özlenmiş ya. Diyecek. Bu ne? Şurada biri var. Bizim şeyi çalmaya gelmiş. Adamın attığı flash'a bak. Öldür la bunu, öldür. Hayırdır amına koyayım. Zınk kavasına yerleştirdim. VP beyler hemen gelebildiler. Biz de oradan selam aleyküm aleyküm selam yaptılar da aldık. 2 level, ben 3 levelim. Geçsem gene de beni keser yani. Redine geçsem şimdi. Giden be sizce. Smite atar belki çalarız da. Gidelim lazım. Eski günlerdeki gibi be. Hadi bakalım. Okyanus bile güzel okyanus. Okyanus mu nehir mi neyse artık şurası. Belki smite atar çalarız. Ya, haberi bile yok adamın haberi. Çalıya girmezse bunu çalarım ben. 600 vuruyor smite'ım. Zınk! Babanın ormanına girmemen gerektiğini bence anlamışsındır şu hareketten sonra. Bebeğim. Botta ne durum var? Kesti herhalde ben. Kesemedi. O kill'i ben alacağım. Sıkıntı yok. Baba aldı bir kill de oradan çıkıvdı. Çok seri bir base atmam gerekiyor. 2x serilikte. 1600 gold'um var. WRW hak ettiğini buldu beyler. Eski map'e geldi ya, şu samimiyet akan görüntü geldi ya, direkt gameplay bizim Lee Sin'in prime dönemlerine geri döndü. Bu dönemlerde Lee Sin fucking prime'dı, böyle hani üst düzey bir prime'dı. İlk insekler de bu maplerde atıldı beyler. İlk insec şurada atıldı yani, çok iyi hatırlıyorum bunu. Insec adında bir adam attıydı. Ve belki de bu skinle attıydı yani, o yüzden de bu skinle girmek istedim. Değişiklik olsun diye. Botta bir şeyler oluyor. Yardıma geçeceğim. WRW de gelebilir. Geliyorum. Yavaş oynayalım. Öldü bizim adam ya. Şöyle bir şey yapabilirim. Eski tip bir gameplay. Eski tip bir gameplay bu arada bunun adı.
Kanki çok şey etme de belin kırılacak gibi duruyor senin. Bir mide gank. Bir mide gank. Dodge'layacağı yere. Totem W'm var daha. Yetişemeyeceğiz amına koyayım. Herif sarı kart attı, cayırtıyı kopardı. Ben bir gank daha atarım buraya bu arada. Dodge'layacağı yere. Hiç acımam hiç. Asla affetmem. Bota gank akar mı? Abi bırakın orayı gari ha. Geliyorum bekleyin. Ölecekler gene ya. Şimdi ben gidersem shutdown da verebilirim ha ölürsek. Çok güzel. Buna da slow attım. Zınk! Yetişmedi beyler. Flash attı adam. İman gücüyle bir zınk diye uzattım zınk ama yetişmedi. Hadi bura bir yere gelirse. Vayne'e salacağım bu kill'de. Ignite'e iyi ki kalmaz diye dualar edebildim. Drake'tör bile eski Drake'tör ya. Yalnız WRW hiç o kadar geri düştü ki beyler. 8 katkım var, adam 10 dakikadır oyunda yok. Kararma Gaming bitti. Herifi öldürdüm hala ben. Vallahi öldürdüm adamı. Ignite mi? Oo, kötü oldu bu. Şunu da şunu da. Adam ben bariyeri olduğunu bilmeyereydim maybet. Biliyordum da bilmeyereydim beyler. Maybet burası direkt. O seksi öndeliğini. Aha. Gene bu arada var mı? Bu arada sinema dertli. Buraya gel. Buraya gel belini bir gırı bıran. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel belini bir gırı bıran Q geldi. Geliyorsun oraya bak. Selam aleyküm aleyküm selam. <laughs> Lee karın yapmışsın bizim jungle'ı diyor adam. Zınk. Alıvıdık hemen onu da. Lee gerçek hayatta Lee. Abi bak ben bunları duymayı özledim. Map'i eskiye çevirdik. Adamlar da eskiye döndü. Var mı oralarda kesilebilecek, çalınabilecek, çırpılabilecek bir şey yok gibi. Base atalım çok seri. Buralarda oyalanmanın alemi yok. Çok güzel. Belki WRW hiç oraya koşar diye ben de gidiyorum. Tamam, asist alalım oradan gidelim de. Adam WRW içki karın yapmışsın dedi bize ya. Vallahi öyle dedi ama benim bir tanecik karım var. Onun üstüne de gül koklamam. Kusura bakma WRW içki.
Racon bitmiştir.
Şuradan bir montak kontak sontak sondaj mondaj. <laughs> Tövbe yarabbim oy. Selam aleyküm aleyküm selam. Şuraya bir E atı vuralım. Abi sanki map güçlüymüş de her yere yetişebiliyormuşum vibe'ı veriyor. Ben çok sevdim bu map'i. Öldürdük. Ben bunu öldürdük.
Buraya gel, buraya gel. Geberdirin geberdir. Geberdi birin. Zınk zınk. Yetişmedi. Flash'ım var, ultim var, her şeyim var. Botta bir aksiyon dönecek olursa en kralını biz çeviririz. Flash'ım da var, ultim de var. Totem değilse bura. Base atalım, 1900 gold'um var. Alamete de değiştirmemişler. Eski alamet koyulabilirdi burada aslında. WRW nasıl? Vur kanka. Zınk. Öldürün kanka şu adamı. Güzel, gayet iyi. Eski günler gaming. Eski günler kick flash'ıydı bu arada. <laughs> 13 killim var. Warwick'in 2-4. Ama aynı leveliz. <laughs> Aman koyayım, adam 15 dakikadır Jung'da bir saniye kayıpsız jungle dönüyor. Lee Sin bana 25 tane gank attı diye. Haklı, attım. Yarık gökyüzü çekiyor. Sonra bir tane karabalta lazım bize. Karabaltayı çektikten sonra ortalık 56. Skorumuz 10 numara. Sadece bir tane flash'ım geldiğinde aynı eski günlerdeki gibi bir zınk zınk şöyle geometri kick flash'ı atmam lazım. Eski günleri andırttıran bana. Şurada görüşü bir temizle Brown hayrına. Hayır için onu bir yap yani bize. Belki şuralarda birini denk getiririm umuduyla geziyorum da. Şey var şuralarda bir yerde Victor. Bura totemli mi acaba da? Totemliymiş. Tutturamadılar da bir de. 50 tane ulti multi atıldı. La yeter. 100 saattir CC'deyim oyun. Sizi öldürün ende yani. Adamlar her şeyin attı oynasın, gördün mü? Üçüncü ejderimiz ve dakika daha 17. Erken ejder almanın faydaları. Lan gidemedim köy'e.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിൽ.
Çıldıracağım.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Şu adama da dive atalım da kuleyi alalım galiba. Orada boş yapıp atmasın. Flash atacağı yeri predikleyebildim. Ara yerde de olmadı. Şimdi aynen Leon orada pusiyormuş. Pusmuyormuş. Pusiyormuş. Şura bir alamet patlar mı? W3 Ha, eski totemimizi de yerleştirdik oraya. Ben şunu bir patlatayım oraya gideyim de. Çarpacağım çarpacağım. Zınk. Asist ver baba oradan bana. Çok güzel. Kuleyi alın ya. Gel alamet, gel alamet. Nereye diyor bizim alamet? Oğlum süremeyeceğin şeye neye biniyorsun? Adam bir de flash attı.
Şu totem W ile bir dodge'layalım. Vayne'in önüne durarsam oynayabiliriz. Şöyle bir çarptırma kombosu. 3 kişiyi çarptırdım orada. Max işlemi yaptığımı düşünüyorum. Ah lan, Vayne de güzel oynadı da aslında damage çıkmadı. Hepsini toplarlarsa gayet okey. Gayet okey. Verdiğimiz çaba değmiş olur. Güzel güzel güzel, hepsini kestirttirdik. Orada aslında bilardo oynadım. Ama dediği gibi Vayne'in çok gold olduğu için üstünde damage çıkaramadı adam. Bir saat kayıtladı da damage çıkmadı. Fark ettiyseniz montak yapmak için montaklar yerine tam eski günlerdeki gibi çarın limitini zorlayan hareketler yapıyoruz böyle hani. Önüne durmalı, çarptırmalı, işte bizim adamı attırtmalı filan canımız azken. Çok daha tatlı oluyor. Eski Baron. Oh my god bro. Eski fucking Baron. Tırtıl gibi. Keler gibi, ne diye belli değil. Yeraltı canavarı gibi bir şey. Valla ben böyle daha zevk alıyorum bu oyundan. Şu görüntü daha güzel, eski. Çılgın görüntü. Tamam, koydum smite'ı. Bir dahaki flash'ımda ama güzel bir hareket yapmayı deneyeceğim. Kuleyi de alsak güzel olacak aslında da. Çarpmadım o. Bir W. Çok tankız bu arada. Bayağı tankız. Ah lan. Kayla ulti atmadan ölmüşsün amına koyayım. Bize ne laf atıyorsun? Çok gitti bizim adam. Şu kuleyi bari alalım. Red var mı bakalım? Şimdi bu ruhumuz bizim. Ruhu hemen bir alalım. Biz görevimizi yerine getirelim. Oha lan, o damage ne? Adam kayboldu ha. Oyundan silindi adam. Victor'un gücü bu mu demek? Oo. Tamam, ruhumuzu yerleştirdik. Ben çok seri bir base atıyorum bu arada. Atsam olacak yani. Ben base atam ya. 2K gold var bende. Gidelim blue alalım. Skor 10 numara. Flash'ım da var. Map'e yakışır bir oyun dönüyor. Bir tane daha montak kontak patlayacaktır. Blue'yu aldıktan sonra beyler. Arkanıza yaslanın ve buraya kadar izleyip de hala şu videoya beğen atmadıysanız bence çok ayıp edersiniz. Bir tane beğen atarsanız herkese önerilir bu video, bayağı tatlı olur. Şu botu itelim, botu. Orayı salın da botu itelim. Şunu alalım.
Bizimkiler 2 vs 5 dener orada. Tamam. Ya oyalanıyorlar, bizle mid lane ittiriyor, sıkıntı yok. Sarı yedim ama ölür müyüm? Herkes bu arada, herkes bu arada. Mid lane hala ittiriyor bu arada. Base'lerini boz, base'lerini. Mid'de bir kişi istirse. Güzel. Viktor çok vuruyor herhalde la. Şu ultisi yeni dümen mi nedir öyle? Of, şura baksana. Yok ediyorlar. Yalnız flash'ımı atıp da bir gameplay yapasım var beyler ya. 3 kere öldük. Çok ölmüşüz hissiyatı veren 3 kere ölüş. Şimdi şunu mu alsanız sanki beyler, çıksanız da oradan. Bizim adamlarda damage var da. Neyse gidelim oraya, fight atalım. Geliyorum. Tamam. Var mı canlı? Bir tek Varus kalmış zaten canlı. Bu ne böyle beyler, bu kadar büyüyüp giden? Varus'u da ben inseklerim beyler. Keseriz onu. Tek de atabilir bizim adam. Bu da ayrı bir mesele tabii de. Kuleyi de alın. Oo, tek yedi. Tek matar derken tek yedi. Şöyle bir montaklı gir çık kesiş yapalım beyler. Şu videoya çok seri bir like akıtalım. Çok seri bak. Eğer bu videoya istediğimiz like gelirse yılbaşı özel karlı map videosu sizlerle olacak. Görüşmek üzere. Jungle Diff'i iliklerine kadar hissettirdiğimiz bir video daha oldu.